Merhaba dostlarım ve de dostlarım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? <clears throat> Yine detone oluyoruz abi. Baba yılbaşı oyunumuz çıkmış. Le Santa. <clears throat> Yani muntazam bir farklılık yoktur diye düşünüyorum. Klasik yani biliyorsunuz. Onu satın alalım mı? Ha tam varmış lan. Yani dedim, risk alalım mı almayalım. Ama riski şöyle alalım. Hocam bin liralık üç tane spin atalım şöyle de bir bonus niyetine. Ne lan bu hediye paketi? Aa, hediye paketi jackpot veriyor. Vay seni köfte. Tamam, jackpot aldık. Başka da bir şey almadık herhalde. Okey. Jackpot garanti mi lan her spinde? Yok değil. O kadar da değil hocam dedi artık. O kadar da değil. Jackpot galiba buradan düşmüyor bu arada. Aa, buradan düşüyor lan yine. Mega düştü. Oo ne? Lan! Oha! Oğlum balıma bakar mısın? Baba? Kardeşim? Vallahi bak böyle şeyi çok fazla göremezsiniz ha. Lan vay be, mega aldık. Max'ını alsaydık ya lan yanlışlıkla. Oo, buradan da ya çok para vermez herhalde. Verim vermez. Dur biraz bir tane daha atayım ya. Heyecanlandırdı şimdi şerefsiz, biliyor musun? Şey geldi bir de, kase geldi. Hocam bu ne, sıfır nokta iki x ne ya? Hocam altın geldi, güzel. Vallahi güzel bir şey değil mi? Bunun altına bir tane daha atarım ben. Güzel bir patlama. Wild'ımız da varmış lan. Wild'ımız şurada da var. Oo, bayağı wild var. Hocam güzelsin. Şey değil mi? Güzel ekran. Vallahi güzel ekran ha. Bayağı pa- Burada da wild var lan. Burada da wild var. Ah be. Abi hiçbir şey gelmedi lan oradan. Vay anasını satayım. Neyse çikolar. Hocam şunu yapsam peki. Max win. Dur şuna bakacağım bu arada ya çevirirken kenardan. Max win'i yirmi bin x'miş. Ee, Le Santa çorabın da eş falan filan. Sembollerimiz bunlar hocam. Max win şeyi. Gelmez ama belki gelir, belli olmaz. Özel sembollerimiz, wild'ımız var. En değerli sembolümüz çan. Sonra şu şeker, sonra çam ağacı. Hocam dur şunu bir de turbo yapma ihtimalimiz. Süper turbo yapalım. Bonus da değil ama. Bonus da insan gibi oynayalım. Ya bu oyun zaten biliyorsunuz klasik oyun da. Abi şimdi Le Santa falan görünce girdik be baba. Yani ne yapalım? Dayanamadık. E yeni oyundur sonuçta nihayetinde. Fena da olmadı girdiğimiz. Baksana daha en başta on beş bin lira kar ettik. Dümenden birazcık bonus bonus deneriz ama inşallah güzel bir kazanç da alırız. Ah. Oğlum jackpot atıyor lan böyle kendi başına tek başına patlama olmadan da. Güzel olay o. O olayı beğendim bak. Hocam ne güzel patladın da bir gökkuşağı yok ya. Gökkuşağı olsa ah be abi. Abi hiç uykumu alamadım bugün biliyor musun? Kral bir şey diyeyim sana. iki yüz kırktan on spin atacağım. Gelecek bak, girecek, izle. Girecek oğlum.
Hadi lan. Gökkuşağı ver ya da. Oo, gökkuşağı versene lan buraya. Güzel patlama oldu. B S atmıyor hiç ya. Niye öyle oldu? Aa girdik. Vallahi ben dedim kardeşim. Ben gireceğimi söyledim. Kaçlık girdik lan bonusa? sekiz bin liralık bonusa girdik ha. Çikolar. Bak şimdi üç scatter'lı bonus şey falan ama yani üç şeyli. Sen söyle adını. Pahalıdan girdik yani. Şu an bir tur daha çeviriyorsun. Şimdi buradakiler gidiyor değil mi? Arkadaki yanıklık. Kırmızılık. iki bin lira verdi. Aynen gitti bak. Arkada kırmızılık kalmadı abi. Gökkuşağı geldi, kaçırdık mesela. Abi gerçekten böyle bir uykum var. Hiç uyuyamadım. Tekrardan uyusam mı diyorum acaba ya? Böyle bir öğleden sonra şekerlemesi. Gün içi. Hocam bir iki bin daha verdi. Güzel bu arada lan. dört bin lira aldık bile. sekiz binlik bonustan dört bin okeydir abi. Minimum diyerekten. Oğlum bana şey lazım ya. Su lazım bu arada. Dilim damağım kurudu. Kaç spin'e girdik lan bu arada? Kaçıncı spin'de? İki spin daha kalmış bak, görüyor musun? Sekizinci spin'e girmişiz hocam. Yok kuşağı yok. Bir tane daha spin atıyorum. Girmedi. Kral bu parayla da bir tane dört binlik şey alalım ya. Şey şu bonustan. beş bin ya da dur lan. Bekleyin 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 bir dakika. Alacağım onu. O bonusu alacağım ama yüz liradan yirmi beş spin atsın. Ben de su doldurup geleyim. Çünkü dilim damağım kurudu. Geldim abi. Yemin ediyorum susamışım ya. Oh be, içim yandı ya. Vallahi içim yandı arkadaşlar. Böyle şey Ramazan falan ne zaman lan? Böyle su içince aklıma nedense oruç tutmak geldi. Hocam bir şey diyeceğim, şunu alacağız. Dedik o kadar. beş binlik alıyorum ya baba. Elbet bir şeyler verir oğlum. Şu ana kadar kötü değiliz yani oyunda. Çatır çutur geliyor lan. Yani burada da verir herhalde. Yalnız burada vermezse fena sıçarız lan. on altı bin liraya düşüyor. Gerçi hala iki katı kârdayım başlangıcıma göre ama yani ayıp olur. yirmi üç binlerden on beş bin liraya düşmek kötü olur yani. Kardeş birazcık patlama be. Bir de birazcık jackpot hocam. Birazcık jackpot. Oğlum hadi lan. Oo, battık galiba. Battığımıza inanıyorum. Battığımıza inanıyorum. Teşekkür ederim.
Bu oyun ne paklar biliyor musun? yüz altmış liradan yüz spin atıyorsun reis. Elbet sana para ödüyor. Şuradan da böyle güzel bir gökkuşağı atıyor. Değme keyfi. Bir dakika, bonus değil. Bonusa girersek ekstra ekstra olur. Ama benim hedefim ne biliyor musun? Bu oyunda farmlayabilirsin abi. Böyle Le Santa oyunları falan filan. Le oyunları güzel farmlanıyor. Çünkü mesela şöyle patlama yaptıktan sonra bir tane gökkuşağı atıyor baba. Az önce attı ama bir şey patlamadı. Böyle hayvani bir şekilde ödeme yapabiliyor. O ödemeyi kovalamak istiyorum ya. Hazır kasa da müsait. Kaybedecek aşırı bir şeyimiz yok gibi geliyor şu anda bana. Ben para kazanmak istiyorum abi. Hocam. Yapma be. Abi hep iki atıyorsun sonra atmıyorsun üçüncüyü ya. Üçüncüyü de atsan sülalemiz rahat et. Oo ne güzel patladın lan. Lan bir gökkuşağı olur da oraya. Ya, gökkuşağı gelmiyor abi sürekli. Niye oluyor oldu? Hiçbir şekilde gökkuşağı atmıyor oğlum oyun. Çok enteresan lan. Tutuldum ha oyuna. Abi gö-, jack, jackpot kaçırdık. Vallahi jackpot gelmişti, gördüm orada. Abi yine jackpot kaçırdık. Kafayı yiyeceğim. Gökkuşağı gelmiyor kardeşim betten. Ya gel ya. Abi bet, bette uğursuzluk var. Bette uğursuzluk var abi. iki yüz liradan elli spin gel. Abi fena iki atıyor bu da. Bu iki kete görüyoruz. Hayırdır inşallah. Yine jackpot kaçırdık ya. Abi kafayı yersin ya. Jackpot kaçırıp duruyorum. Bu ne? iki F S'ler. Havada uçuş ayı. O bin lira mı? Güzel. Oğlum sıfır gökkuşağı atıyor. Kafayı yiyeceğim. Aklım oyn- Gel, bak geldi patlamadı. Abi valla batarsa batsın satayım ya. Oynayacağım böyle ya. Vallahi oynayacağım ya. Abi çıldıracağım ya. Bozamıyorum da. Anasını satayım bozamıyorum da. Mala bağladım ya arkadaşlar ya. Abi nasıl başladım nasıl bitiriyorum, böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Abi devam anasını satayım ya. Devam, lanet olsun devam. Abi gökkuşağı. Vallahi masaya bir tane patlatacağım ya. Gerçekten kendimi zor tutuyorum ya. Ya daha kötü paralar kaybettiğim oldu. Yemin ediyorum şeye sinirlendim sadece. Muhabbeti şu an sinirleniyorum ya.
Yanıyorum tutuşuyorum ya şu anda. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi yetersiz bakiye diyor. Akbil sesi de geldi. Allah kahretsin. Abi gördünüz mü? Son spine bak. İki tane F S var gökkuşağı. Vallahi kışkırtma çekiyor. Ben geleceğim ki para atıp. Allah kahretsin. yirmi üç bin liradan ben nereye düştüm? Allah, ben bu parayı alırım ki bu oyundan. Abi araya bir bonus an sıkıştırarak geldim. Kardeşim iki tane beş binlik alıyorum. Tamam mı? Direkt haberiniz olsun bu arada. Şu anda. iki tane beş binlik premium bonus alıyorum. Ondan sonra geri kalan parayla, hani eşek değilse şu aptal oyun, iki tanesinden birinde beş bin lira üzeri para verir diye hayal ediyorum. Tamam mı? Bak yine gökkuşağı geldi bir şey. Sonra abi geri kalan parayla da artık beş bin mi kaldı yirmi beş bin mi kaldı bilmiyorum. Farmlayacağız. Full farm. Oğlum bak seni çeker vururum ha. Patla bir şeyler. Abi patla bir şeyler dedim. Bu kadar mı ya? İki yonca geldi gerçi. Hocam yani çok para vermezsin belki yine de. bin sekiz yüz lira. Kral gözünü seveyim patlama yap ya. Vallahi rica ediyorum ya artık. Gerçekten rica ediyorum ya. Uzatma ver ya da ya. Abi aklımı oynatacağım ya. Abi vermedi ya. Yine zarar ettik. Ah, çıldıracağım ya. Gel ya. Kaç? yedi bin lira. Eşek değilse buradan para verir bari. Hani vallahi buradan para ver bari bari. Ağlayacağım ya. Abi bu kadar rahat kazandığım oyunu nasıl kaybediyorum ben anlamıyorum ya. Burada güle oynaya para kazanıyor olmam lazımdı benim ya. Ha, eşekliğime doymayayım yani kardeşim valla. Aha lan tut şunu. Aa miniymiş lan gerçi o. Yeşil mini değil mi? Ben bir an karıştırdım. Kaç para burası? Verir mi böyle şeyler? iki bin üç yüz elli iki. Olur. Olur da bundan böyle üç dört tane daha lazım bize be abi ya. Abi hiç gökkuşağı atmıyorsun. Kafayı yiyeceğim. Oğlum atsana. Vay anasını satayım ya. Abi kaf aklını oynatacağım ya. Kışkırtma çekiyor ya oyun bana. Abi gelsene ya. Benden çifte şans açarsam kaç para gidiyor? beş yüz kırk. Nah veririm ben sana beş yüz kırk. Gel. Al. Aha para verdi. bin lira. Başka bir şey var mı? Lan yok gökkuşağı versen ne olur ya şurada. Vermedi. Vermiş şimdi veriyor. Çıldıracağım ya. Gerçekten çıldıracağım ya. La ver la. Gökkuşağı lan. Bir tane lan, bir tane lan.
Vallahi gözüm açık gidecek bu oyundan ya. Bir gökkuşağı insan vermez mi ya be kardeşim? Aha bin lira verdi. Şuraya bir gökkuşağı atacaksın var ya. Yemin ediyorum ortam şenlenecek ya. Abi. Döveceğim. Gökkuşağı göremiyoruz. Bu kadar nadir bir sembol değilsin sen ya. Normalde atıyorsun ya. Ha mayor geldi, kaçırdık. yirmi bin lira ha. Abi gördün mü? Yine aynısını yaptı. Ben para atıp gel... Atmayacağım ya da yok. Atmayacağım, tamam. Yine aynısını yaptı bak. Yemin ediyorum simülasyonda yaşıyoruz ha. Aynı, aynı spin attı. İki tane F S, bir tane gökkuşağı attı yine. Son spimde yine. Son paramda. Kalan son kuruşumda attı yine bunu. Vallahi simülasyonu ben gidiyorum abi. Çok şeyim ben. Öf. Bay bay.